Burada aklıma gelmişken pratik bir bilgi videosu yapmak istedim sizlere. Çünkü çok sıkça rastladığım bir sorun ki bunu mutlak sizler de yaşamışsınızdır. Yani her saz çalan mutlak onu yaşar. Şöyle ki kulaklarla ilgili sorunumuz var. Şu kulaklar belli bir süre sonra çok kullandıktan sonra aşınma yapar. Şuralarda bir parlaklık oluşur. Özellikle ağaçlar böyle çevirdiğimiz zaman zaman içerisinde ayna gibi parlar ve o zaman akort tutmaz. Şimdi bu sorunu nasıl çözebileceğiz? Bu şekilde olursa bildiğimiz kara tahta tebeşiri. Şöyle kara tahtada yazı yazdığımız dört köşeliler olursa daha iyi. Bu biraz sert, biraz daha yumuşak olanı varsa ki dört köşeliler öyledir. Tebeşir alıyorsunuz. Kulağı çıkardıktan sonra şöyle kulağın belli kısmına sürdükten sonra şöyle bir belli bir süre sıktıktan sonra hiç elinizi değdirmeden, temizlemeden, yani şey yapmadan olduğu gibi kulak kendi yerine yerleştiriyorsunuz. Bakın tuttu artık, dönmesi o kadar da rahat değil. Bu sorunu, kaygan sorununu birinci çözümü. Diyelim ki tebeşir bulamadınız bulunduğunuz yerde, olmayabilir. Çünkü kırtasiyelerde var, her yerde bulunmuyor. Diğer bir sorun varsa şöyle bir ince zımpara alın elinize. Bu kulağı bu zımparanın içerisinde çok kalın olmasın ama kulağın bu kaygan kısmını şurada tutarak böyle zımparalayın biraz. Çok olmamakla şartıyla. Ve çıkardığınızda kayganlık gitmiş olur. Bakın gitti kayganlık tozuyla beraber olduğu gibi o zımparadan çıkan tozuyla beraber bunu buraya taktığınız zaman da tebeşir görevini tam olarak görmese de en azından bir kısım çözüme ulaştırır sizi. Peki tersini düşünün. Örneğin nemli havaların bulunduğu ülkelerde, Almanya'da, Avrupa ülkelerinde, özellikle deniz aşırı ülkelerinde bu sorun çok yaşanıyor. Kulaklar belli bir süre sonra hava temasıyla şişmeye başlıyor ve şiştiği zaman da dönme sorunu yaşıyoruz ki bu genelde çocuklarda çok sıkıntı oluyor, çeviremiyorlar. Gerçi hepsi akort yapmayı bilmiyor ama neyse, yapabilenler de var.
Bunu, bu sorunu nasıl çözeceğiz? Öncelikle dönmeyip kendi çıkmayanlar da var. Hiç dönmüyor. Çok zorladığınızda kırılan bile oluyor kapakları. Onu öyle zorlamadan çıkarmak için şu arka kısımda ya başka bir yuvarlak ağaçla buraya sığacak şekilde, yani bir yere yaslamayın sazınızı. Elinizde tutarak bakın bu şekilde tutup rahatlıkla vurabilirsiniz yani böyle. Şunu buraya vurduğum zaman öbür taraftan fırlayıp gelecektir yerinde. Öncelikle bu çıkarma e, operasyonundan sonra yapabileceğiniz tek bir şey var. Çok sert şişmişse kulaklar hava şartlarından dolayı bildiğimiz pudra, talk pudra. Alıyorsunuz talk pudrayı, çıkardığınız kulakların gövdesine şöyle bir miktar döküp sonra elinizle burayı güzelce her yerine değecek şekilde bu şekilde bunu yayıyorsunuz ve ondan sonra da kendi yerine taktığınızda bakın kaygan olur. Yani orantılı, çok da kullanmayın. Ee, bu şekilde pudrayla pudraladığınız zaman o zaman e, o sıkışıklık gider. Rutubette şişmiş kulak kendi normal halini alır ve bu şekilde de sorunu çözmüş olursunuz ki gerçekten çok sık yaşanan, hele ki kış aylarında bu sorunu çok yaşıyoruz. Evet, ne dedik? Ee, kaygan olmuşsa, akorttutmuyorsa tebeşir veya zımparayla biraz zımparlıyoruz. Yok, hava şartlarından, rutubetli hava şartlarından şişme yapıp dönmüyorsa o zaman da pudra kullanacağız. Kaldı ki hamur kullananlar <laughs> bile olmuş. Zamanında benim bir öğrencim de anlatmadan geçemeyeceğim. Ee, bir espri yapmıştım. Dedi ki hocam bu akort niye bozuluyor dedim, çakmıyoruz ondan. <laughs> O da gitmiş çakmış yerlerine geldi dedi. Hocam siz bana öyle dediniz, şimdi kulaklar dönüyor. Ne yaptın dedi. Dedi ki kekişle çaktım akort bozulmasın diye. Ya maşallah dedim, biz düşünemedik. <laughs> Biliyorsunuz teknoloji artık geliştiği için özellikle bu konuda Almanlar gerçekten e, takdire şayan gelişmeler yapıyorlar.
Evet.
Bizim bağlamamıza da müthiş mekanik kulaklar geliştirdiler. Benim bağlamamda vardı. Şimdi zaten keman kulağı e, çok çeşitleri vardır bunlarda. Abanoz ağacından, şimşir ağacından, kelebek ağacından bir sürü ağaçlardan yapmışlar. Çeşit çeşittir.
E, Google'a e, saz kulağı bile yazsanız, saz burguları yazsanız size çeşit çeşitleri gelecektir. bir dolardan başlıyor. Tanesi yirmi beş otuz dolara, otuz dolara kadar giden mekanikler vardır. Fakat bunu bizim bağlamamız için özel yaptılar. Bu kulakların e, Wittner kulak diyorlar. Türkiye distribütörü de Yılmaz Saz Evi'dir. Şimdi bu kulakların özelliği. Ben merak ettim bir gün bu üst kapağı açtım bir tanesini. İçerisinde e, iki taraftan beslenmiş dişliler var. Bir de ortada var bir mekanizma ve gres yağıyla kapağı doldurup onu üzerine geçirmişler. Yani baş kısmı sekiz tur atacak ki boyun kısmıyla saza varan yer arasındaki e, bulunan mesafe bir tur atıyor. Yani şu başlık sekiz tur atıyor, şu ara bir tur dönüyor. Bundan sonra sazın içerisinde kalan kısım da hiç dönmüyor. Yivler var, böyle e, metcezir gibi çıkıntılar var. Hafif lastik çekiçle vurarak yerleştiriyoruz ve o zaman tutuyor. Ben hiç yapıştırmadım. Yapıştıranlar da var. Ve bir kez alıyorsunuz yedi tane ince ayar dediğimiz akort güzel tutuyor ve uzun sürede muhafaza ediyor akortu. Ee, bunu diyelim ki ileride başka bir saz aldınız. Tekrar bu arkadan vurduğunuzda çıkartıp başka bir saza da taşıyabilirsiniz. Yani bir kez aldığınızda e, ve garanti veriyor. Bunlar da işte Almanların bağlamamız için çıkardığı Wittner kulak dediğimiz çok mükemmel ve hafif e, şeyden yap, Kunststoff'tan yapıldığı için, plastik maddeden yapıldığı için hafiftir, ağır değildir. Daha önceleri vidalar, vidalılar yapıldı fakat ağırdılar, kullanamadık. Bir süre sonra kolumuz ağrımaya başladı. Bunlar hafif, her sazcıda da bulabilirsiniz bu kulakları. Tabii burada sazınızın da kalitesi iyi olmalı. Böyle bir kulak sistemini kullandığınız zaman iyi bir kalite olursa en azından uzun vadede e, akort sorununuzu da çözmüş olursunuz. Tabii biz ne kadar da yapsak hava basıncı, yüksek basınç, alçak basınç, tel özellikle akustik enstrümanlarda ilk etkili olan hava şartlarıdır. Yani bu bilimsel olarak da kanıtlanmış. Ağaç enstrümanlarını en çok etkileyen nedir? Klima der Almanlar. Yani hava şartları. İstediğiniz kadar mükemmel akort edin. İki gün sonra yüksek basınç, alçak basınç, havanın sertliği, soğukluğu ve ister istemez akortu bozuyor. Şunu da vurgulamak isterim. Soğuk hava telleri sertleştirir. Hava ısındığı zaman da Biraz e, akort yumuşak olur. Kışla yaz arasında e, fark ediyor. Diyelim ki hava sıcakken ben akort yaptım. Gidip bir hafta sonra geldiğinizde hava çok soğuk olduğunda onun akortunu birazcık da olsa düşürmek zorunda kalıyorum. Hava şartlarının akustik bağlamalarda etkisi çoktur. Kulak sorunumuzda dediğim gibi kayıyorsa tebeşir veya zımpara yok, sertse pudra kullanacaksınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Abone olursanız sevinirim. Videolarımı ilgili kişilerle paylaşır veya ulaştırırsanız, muhabbetiniz olursa aranızda çok sevinirim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.